Aslında her şey burada netleşiyor. Akabinde on yedi yirmi beş Aralık'a kadar bu taviz verme süreci devam eder. Bunun içine açılım süreci de dahildir. Çünkü açılım süreci Amerika tarafından kurgulanan bir plandı. Türkiye o malum devleti kurmaya razı olacak, parçalanacak, eyaletlere bölünecek, Türkiye diye bir devlet kalmayacak. Ve Armageddon'a giden iki bin yirmi üç sürecinde Amerika elini suya sabuna sürmeden her şeyi ele geçirmiş olacak. Plan buydu. Ve Cumhurbaşkanı ve Başbakan Erdoğan, ben B O P'un eş başkanlarından bir tanesiyim. Bu görev için buraya getirildim. Yani beni Amerika buraya getirdi demekten bile çekinmedi. Yani Türkiye'yi yıkacağım dedi. Ve bu kelimeleri söylerken kimsenin dikkatini çekmeyen bir husus vardı. iki bin ikide ben masayı devirmeseydim ülke gidiyordu diyen Sayın Bahçeli'den tık ses yoktu. Hatta mecliste A K P'nin geçiremediği yasalara el altından onay vererek evet oyu kullanarak geçirmesini sağlıyordu. Hatta ve hatta Abdullah Gül'ün seçilme sürecine bile alenen destek veriyordu. Bir adım daha öteye geçelim. H D P'li bütün vekillerle selamlaşarak tokalaşacak kadar plana sadıktı. Bunu hiç kimse anlayamadı. Ama Türk tarihini bilen herkes bir oyunun döndüğünü biliyordu. Ama oyun öyle kusursuzdu ki Amerika gibi üst aklım, ben küresel yapayım, dünyayı yöneteceğim diyenler bile o tezgahı çözemedi. Bu arada şunu da belirtelim. Dolar o zamanlar bir liraydı. Neden bir lira biliyor musunuz? Çünkü her şey tıkır tıkır yürüyordu. Türkiye'yi teslim aldığını zanneden bir Amerika vardı. Askeriyenin içine yerleşmiş, polisin içine yerleşmiş, Başbakan Erdoğan ne istiyorsa yapıyor, hatta ben sizdenim, sizinle birlikteyim diyor. Tekrar bir parantez açıyoruz. Herkesi ayağa kaldıran işte o sahne. Sultan Abdülhamit Han'ı deviren, Osmanlı Devleti'nin son merhalede kesin yıkılışını başlatan otuz üçüncü derece mason Theodor Herzl'in İsrail'de mezarına gidip ziyaret edip mum yakacak kadar Türk kadim devlet aklını hiç kimse anlayamamıştı. Ne zamana kadar anlayamamıştı biliyor musunuz? Gezi Parkı ve on yedi yirmi beş Aralık sürecine kadar. O tarihe kadar Türkiye oyununu kurgulayarak, doları düşük tutarak, hatta bir lirada tutarak yollarını yaptı, hastanelerini yaptı, okullarını yaptı, üniversitelerini, barajlarını, elektrik santrallerini, H E S'lerini, iç yatırımları, köprüleri ve en önemlisi savunma sanayinde akla hayale sığmadık atılımları yaparak dışa bağımlılığını bitirmek için ne gerekiyorsa yaptı. Evet, bunları yaparken taviz verilmek zorundaydı. Ben B O P'un eş başkanıyım, ben sizlerdenim denilmek zorundaydı. Ben Türkiye'yi parçalayacağım, o malum devleti kuracağız demesi gerekirdi ki karşı taraf tam olarak size güvensin, size dokunmasın. Ve siz de bu arada alttan alttan yatırımlarınızı yapıp ülkeyi kalkındırabilirsiniz. Aksi halde ülke teslim alındığında yüz milyon dolar bile bulabilecek bir kapasitesi yoktu. Dibine kadar bitmiş, teslim olmuştu. Şimdi bu anlattıklarımıza bir kişi çıkıp hayır yalan söylüyorsun, böyle olmadı, şurası yalan, burası yalan diyebilir mi? Kayıtlarla, kamera kayıtlarıyla, olaylarla her şey kayıt altında.
Hatta yazılı değil, görsel olarak kayıt altında. Devamında on yedi yirmi beş Aralık ve Gezi olaylarının başlama sebebi artık yeteri kadar yapılmış ve savunma sanayinde belli bir yere gelmiş olduktan sonra düğmeye basıldı. Ve bir günde on yedi yirmi beş Aralık ve Gezi olayları patladı. Çünkü artık Sayın Erdoğan kürsüden çıkıp I M F'ye de borcumuzu bitirdik, artık eski Türkiye yok diyene kadardı. Bundan sonra istekleriniz olmayacak, biz ne dersek o olacak dedikten bir hafta sonra Gezi olayları patladı. Hemen akabinde on yedi yirmi beş Aralık olayları ve onun da öncesinde MİT krizi, kumpaslar vesaire böyle gidiyor. Karşı taraf artık sizin oyun kurduğunuzu tam olarak anladı. Ve en önemlisi tezgaha düştüğünü anladı. Çünkü FETÖ ağzıyla bunu itiraf etti. Erdoğan asansörde ilk önce bunlardan başlayacağız demişti. Ve aynen de öyle oldu.
Yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım.
Ve hemen ardından açılım sürecinin bitirilmesi, dev operasyonlar yapılmaya başlanması ve bu operasyonda kullanılan mühimmatların yüzde yüz yerli olması dikkati çekiyor. Çünkü Amerika, Almanya ve diğer yabancı devletler bu operasyonları yapmak için size mühimmat bile vermeyecekti. Plana bakar mısınız? Şeytanın bile aklına gelmeyecek bir planı işleten, şeytanla alay eden bir devlet aklından bahsediyoruz. İşte o akıl kadim Türk devlet aklıdır.